Merhaba arkadaşlar, on üç Mart Pazar iki bin yirmi iki iddaa programı ile sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa bülteni, iddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün ideal banko kuponunu canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz ideal banko tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimseye kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. Önceki videolarımda izleyip aylık oranda başarımın yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılması hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. İddiada para kazanabilir, iddiada başarılı olabilir. Ama tabii ki de buradan teklifi yapabilirim. Kimseyi zorlayamam. Karar verecek olan sizlersiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Gruplara katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefonuna indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat on yedide İngiltere Premier Lig'de Chelsea kendi evinde Newcastle'ı ağırlıyor. Chelsea Lig'de üçüncü sırada yer alıyor. yirmi altı karşılaşmada on beş galibiyet, sekiz beraberlik, üç mağlubiyet aldı. elli üç gol attı, on sekiz gol yedi, elli üç puan topladı. Son beş karşılaşmasına baktığımızda Chelsea'nin üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Burnley'i dört sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini iki buçuk alt, bir tanesini iki buçuk üstte tamamladı Chelsea. Newcastle ise ligde on dördüncü sırada yer alıyor. yirmi altı karşılaşmada altı galibiyet, on beraberlik, on mağlubiyet aldı. otuz gol attı, kırk altı gol yedi, yirmi sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasına form durumu açısından baktığımızda dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Brighton'ı iki birlik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşma üç tanesini iki buçuk üst, iki düzeltiyorum, iki tanesini iki buçuk üst, üç tanesini iki buçuk altta tamamladı Newcastle. Saat on yedide Premier Lig'deki Chelsea Newcastle karşılaşmasıyla ilgili tahminim ilk yarı en çok korner ev atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyin. Saat on yedide İngiltere Premier Lig'de Southampton kendi evinde Watford'u konuk ediyor. Southampton yirmi yedi karşılaşmada sekiz galibiyet, on bir beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. otuz dört gol attı, kırk bir gol yedi, otuz beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasman Aston Villa'ya dört sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmanın iki tanesini iki buçuk üst, üç tanesini iki buçuk altta tamamladı Southampton.
Watford ise yirmi yedi karşılaşmada beş galibiyet, dört beraberlik, on sekiz mağlubiyet aldı. yirmi yedi gol attı, elli gol attı, yedi, on dokuz puan topladı. Watford'un form durumuna baktığımızda son beş karşılaşmada bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Arsenal'a üç ikilik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmanın iki tanesi iki buçuk üst, üç tanesini iki buçuk altta tamamladı Watford. Saat on yedide İngiltere Premier Lig'de Southampton-Watford karşılaşması ile ilgili tahminim İlk yarı handikap bir sıfır. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyin. Saat on yedi otuzda Almanya Bundesliga'da Bayer Leverkusen kendi evinde Köln'ü konuk ediyor. Bayer Leverkusen Bundesliga'da üçüncü sırada yer alıyor. yirmi beş karşılaşmada on üç galibiyet, altı beraberlik, altı mağlubiyet aldı. altmış dört gol attı, kırk gol yedi, kırk beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Bayern Münih ile bir birlik skorla berabere kaldı. Son beş karşılaşma dört tanesini iki buçuk üst, bir tanesini iki buçuk altta tamamladı Bayer Leverkusen. Köln ise yirmi beş karşılaşmada dokuz galibiyet, dokuz beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. otuz altı gol attı, otuz dokuz gol yedi, otuz altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendinde, kendi evinde Hoffenheim'a bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmanın dört tanesini iki buçuk alt, bir tanesini iki buçuk üstte tamamladı Köln. Saat on yedi otuzda Bundesliga'daki Bayer Leverkusen Köln karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu karşılıklı gol var. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Saat on dokuz otuzda İngiltere Premier Lig'de Arsenal ile Leicester karşı karşıya geliyor. Arsenal yirmi beş karşılaşmada on beş galibiyet, üç beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. kırk bir gol attı, yirmi dokuz gol yedi, kırk sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmada dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşması deplasmanda Watford'la oynadı. Ve Watford'u deplasmanda üç ikilik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Arsenal son beş karşı üç tanesini iki buçuk üst, iki tanesini iki buçuk altla tamamladı. Leicester ise yirmi beş karşılaşmada dokuz galibiyet, altı beraberlik, on mağlubiyet aldı. kırk gol attı, kırk üç gol yedi, otuz üç puan topladı. Son beş karşılaşmada iki galibiyet, bir beraber, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Leeds'le oynadı ve bir sıfır skorla Leeds'i yenmeyi başardı. Goller açısından Leicester son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk alt, iki tanesini iki buçuk üstte tamamladı. Saat on dokuz otuzda İngiltere Premier Lig'de Arsenal Leicester karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Saat on dokuz otuzda Almanya Bundesliga'da Dortmund'da Arminia Bielefeld karşı karşıya geliyor. Dortmund Bundesliga'da ikinci sırada yer alıyor. yirmi dört karşılaşmada on altı galibiyet, iki beraberlik, altı mağlubiyet aldı. altmış dört gol attı, otuz yedi gol yedi, elli puan topladı Dortmund. Dortmund'un form durumuna baktığımızda son beş karşılaşmada üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmamızda deplasmanda Augsburg'la oynadı ve Augsburg'la bir birlik skorla deplasmanda berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmada dört tanesini iki buçuk üst, bir tanesini iki buçuk altta tamamladı Dortmund.
Arminia Bielefeld ise yirmi beş karşılaşmada beş galibiyet, on beraberlik, on mağlubiyet aldı. yirmi iki gol attı, otuz üç gol yedi, yirmi beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Augsburg'la oynadı ve bir sıfır kendi evinde Augsburg'a mağlup oldu. Goller açısından son beş ve dört tanesini iki buçuk alt, bir tanesini iki buçuk üstte tamamladı Arminia Bielefeld. Saat on dokuz otuzda Almanya Bundesliga'daki Dortmund'a Dortmund Arminia Bielefeld karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün tahminlerini, oluşturduğum kampanyaları, ekstra video tahminlerimi Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, fantezi arayan, idealci olmayanlar, yüksek oran isteyenler, çifte şansları tek tarafa, ortaya ve taraf golleri ya da kornerleri bir üste deneyebilirler. Ya da canlıda dakika bekleyip değerlendirebilirler. Ya da her gün yayınladığım nesine yüksek oran riskli tahminlerimden ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri oluşturabilirler. Kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, maç özet görüntüleri, hakem, iddaa analiz ve istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa kanala destek olmak amacı abone olup bildirim zilini tıklayıp tüm bildirimleri açmayı unutmayalım. Beğenileriniz bizler için önemli. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.